Meğer onun hakkında hep yanılmışım gözüm abla.
Vallahi bu anlattıklarından hiçbir şey anlamış değilim Ruhsar'cığım. Ay şu kafam iyicene karıştı.
Düşünebiliyor musun gözüm abla? Hastanedeki hemşirelerle bile kaşla göz arasında kırıştırıyordu alçak zampara.
Aa, ay inanmıyorum. Yani Mazhar'ın anlattığın gibi bir kişi olacağını hiç zannetmiyorum Ruhsar'cığım. İşte oldu. Saadettin'in telefonunun zilini istediğim gibi sonunda ayarladım.
Saadettin'in telefonu mu? E peki niye böyle yaptın?
E, Saadettinciğim bugün bir mafya babasının cenazesine gidecek. Tam cenaze esnasında Saadettinciğimin telefonu bak böyle çalacak. <laughs> İşte o anda ahali Saadettin'in hakkından bir güzel gelecek. Yani inşallah öyle olacak.
İnşallah.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Sahi sen bir kutu cesaret hapını niçin içtin be kanka? Kimden korkuyorsun bu kadar?
Ben mi?
He.
Ee, kimseden korkmuyorum aslında.
Delikanlı adam zaten kimseden korkmamalı.
Evet.
Kimsenin anasına, bacısına yani kız kardeşine yan gözle bakmadığın sürece korkma.
Aa, yok canım, hiç öyle şey yapar mıyım?
Ah, sevgili Mazhar Bey'imiz de buradaymış. Hmm. Biraz çalışalım bakalım.
Korkma kanka korkma. Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Neler vardı?
Ee, e, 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 Ruhsar kolamız var. Ruhsar çayımız var. Ruhsar burger, kaşarlı ruhsar, salamlı ruhsar, sucuklu ruhsar, e bir de karışık ruhsarımız var efendim.
Günün ruhsar çorbası, ruhsar kahvaltı tabağı, kaşarlı ruhsar omlet, ruhsar sosis tabağı, ruhsar ızgara köfte. Bu ne lan? Her şey ruhsarlı mı?
Evet efendim.
Evet, burada her şey ruhsarlıdır. Çünkü Ruhsar benim asla unutamadığım bir kadındır.
Ne diyorsun sen be adam? Hangi ruhsar bu bahsettiğin ruhsar?
İşte bu Ruhsar benim Ruhsarım. O benim biricik aşkımdı. Evliydi ama birbirimizi deliler gibi seviyorduk. Maalesef o öbür tarafa intikal etti. Ama ona olan aşkım asla bitmeyecek, asla!
Olamaz. Yuh artık yani.
Hayır. Hayır. Esas ruhsar benim aşkımdı. Kocasını bizim patronla, bizim patronu da benimle aldatırdı ruhsar.
Kanka, kanka kalk buradan gidelim yoksa ben cinnet geçireceğim.
<laughs>
Yürü hadi. Lan salak. Yazıklar olsun sana Ruhsar. Meğer ben ne kadar saf ve kerizmişim. Yani Emrah'la taklidi Emrah birlikte şarkı söyleseler bu kadar moralim bozulmazdı. Ama ben ne yapacağımı gayet iyi biliyorum. Reyhan'la evleneceğim.
Alo? Reyhan sen misin? Ben Mazhar.
Ben size bir kere küsüm Mazhar Bey. Ne söyleyecekseniz çabuk söyleyin. Çünkü ben küs olduğum bir insanla günde yirmi saniyeden fazla konuşmam, tamam mı?
Reyhan, benimle acil olarak evlenir misin?
Ne? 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 Aa! Siz doğru Reyhan'ı aradığınızdan emin misiniz Mazhar Bey? <laughs>
Evet. Sen bizim salak Reyhan değil misin?
Evet, evet. Ben o salak Reyhan'ım. Benim, oyum, o, aynısı.
Ha? Tamam işte o zaman. Hemen gelirsen seninle evleniriz. Reyhan? Vınlamış bile.
Aa! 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 Ay ekranda gördüğüm yanlış değilse seninki evleniyor Ruhsar.
Aman evlenirse evlensin, ne yapayım? Ben de başka birini bulup evlenirim. Zaten taliplerim de var.
Evet, uzun bir aradan sonra tekrar bir Mazhar Bey ve Reyhan Hanım nikahlarında birlikteyiz. <laughs>
Hadi be adam hadi. Bir seferinde de uzatmadan kıyıver şu nikahı gitsin.
Ay evet, bir daha belediyeden dilsiz konuşamayan bir nikah memuru isteyelim.
İyi ama dilsiz ve konuşamayan bir nikah memuru sizin nikahınızı nasıl kıyacak? Yani size Reyhan Hanım, Mazhar Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz diye nasıl soracak? Hiç düşünmüyorsunuz bunları.
Ay evet doğru.
Tövbe ya Rabbim tövbe. Kıyacaksan kıy şu nikahı be adam.
Siz hiç merak etmeyin Menkıbe Hanım. Ben bu nikahı öyle bir kıyacağım, öyle bir kıyacağım ki. <laughs> Millet soracak, vay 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 bu nikah nasıl kıyılmış, bu nikah kim kıymış diye soracak.
Ay kız bak seninki birazdan evlenecek diyorum. Ay geç kalacaksın.
Aman evlenirse evlensin. Ben de bir daha fani tarafa gitmem. Buradan birini bulurum.
Ne zor şeymiş fani dünyada sağanak yağmur varken buraya gelmek. Ah.
Aa, sen fani tarafa da mı gidip geliyorsun?
Ee, evet bazen.
Bir dakika bir dakika. Sen demek fani tarafa da gidiyordun ha? Vay vay vay. Şimdi her şey anlaşıldı.
Ee, dur Ruhsar. Ben seni sevdiğim için bunları yaptım. Ben kötü bir ruh değilim.
Ben gidiyorum gözüm ablacığım. Seninle de sonra görüşeceğiz.
Bu sihiri nasıl yaptı anlamadım ama hemen antisini bulup bir daha yapmasını engellemem lazım.
Evet, herkes hazırsa kıyım işlemine geçiyorum.
Hele şükür.
<laughs> Evet, sen satılmamış kızı Reyhan, Menkıbe oğlu Mazhar Mahmudoğlu'nun eşin olarak kabul ediyor musun?
Ee, durun kimse söylemesin. Ben bileceğim. Bu sorunun doğru cevabı neydi? Neydi, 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 neydi?
E, ben size yardımcı olayım isterseniz. Hı? Cevabı evet olabilir mi Reyhan Hanım?
Evet, ben de zaten evet diyecektim.
Evet, o zaman şimdi sıra sizde. Siz Menkıbe oğlu Mazhar Mahmudoğlu, satılmamış kızı Reyhan Hanım'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Mazhar, sakın kabul etme.
Niye kabul etmeyecekmişim?
Aa, e, Mazhar Bey, nikah aleminde böyle bir cevap olmaz. Ya evet diyeceksiniz ya hayır.
Gel bir dakika. Gel diyorum.
Ah, Mazhar? Aa.
Ne oldu? Bütün bu olanların bir nedeni varmış aşkım. Bak.
Vay canına.
Gördüğün gibi ikimiz de masummuşuz aşkım.
Aa, evet haklısın.
Hmm.
E hadi ama Mazhar Bey, evlenmek için sizi bekliyorum ben burada.
E hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi hadi kanka hadi.
Kusura bakma Reyhancığım. Ben yine vazgeçtim.
Öf ya, of olamaz ya.
E, aa, e, ben bu nikahı kıyamayacak, yani olmayacak herhalde bu nikah.
Bir kere de şu masadan evlenmiş olarak kalkayım ya. Öf ya, of ya.
Aa.
Canım benim Ruhsarcığım.
Hmm.
Senin ölünü bile bin tane kadının dirisine değişmem vallahi.
Hmm. Ben de senin derine bin tane bile ölüye değişmem vallahi aşkım.
Aa, biz ayrılamayız.
Aa, değişmem aşkım, değişmem. Biz ayrılamayız.
Biz ayrılamayız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.